Fazilet Özdenefe, Kudret Özersay, Hüseyin Özgürgün, Yasemin Öztürk,
Burada Sayın Katip.
Cemal Gürsel Özyiğit, Ali Pilli, Jale Refik Rogers, Hamza Ersan Saner, Önder Sennaroğlu,
Burada.
Faiz Sucuoğlu, Erkut Şahali, Salahi Şahiner, Hasan Taçoy, Hasan Topal, Fikri Toros, Zorlu Töre, Teberüken Uluçay, Ünal Üstel, Bertan Zaroğlu. Toplantı yeter sayısı yoktur Sayın Başkan.
Sayın milletvekilleri, toplantı yeter sayısı yoktur. Oturuma on dakika ara veriyorum.